O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, ister tam tadilatla süper lüks bir modern villa yapın ya da yok Erkan biz böyle alalım, ilerleyen zamanlarda paramızı biriktirdikten sonra yaparız dekorasyon, tadilat. Biz böylece alalım, basit bir boya badana içiyle evimize girer yaşarız diyorsanız muazzam bir fırsat. 7 milyon 950 bin lira YouTube takipçilerimiz için normal sarı sayfalardaki ilan fiyatı 8.250 arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı olsun.
Yılların bir yemeğimi güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç. Geç hemen şimdi. O'yes İnşaat yıllardır destekleyen, her adımda seninle hayallerini gerçekleştiren. Hayallerini ertelemeyi bırak, O'yes İnşaat sana güç katmak için burada. Yarına değil şimdi başla hayal etmeye, geleceğe doğru bir adımda.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Tam müstakil villa tanıtmaya geldim sizlere. Proje bir ev arkadaşlar. Fiyatımız da ona göre emsallerinin çok altında. Niye diyeceksiniz? Çünkü evimizin masrafları var arkadaşlar. Onlar göz önünde alınaraktan ev sahibimizle bir istişare yaptık ve evin fiyatını 7 milyon 950 bin TL üzerinden satışa çıkarttık. 3+1 270, 235 metrekare arsası var arkadaşlar. 471 metrekare arsa içinde normalde iki tane villa var. Müstakil. Ortadan bahçeleri ayrılmış. Kapalı otoparkları ortak ama bahçeleri ayrı arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz ev. Ana yola hemen 50 metre mesafede. Sağa döndüğünüzde hemen okul, onun karşısında Demer Çarşı, işte kurumsal marketler vesaire vesaire hepsi var. Her yeri yürüme mesafesinde. Konum muazzam. Denizin içine tam 932 metre mesafemiz var arkadaşlar. Evet. Şimdi evimizde masraflar var dedik. Alan arkadaşlar bunu değerlendirsinler ama önce şöyle gösterelim. Şimdi bitmiş bir ev olsa 11-12 milyon fiyat çekecektik arkadaşlar. Tabii ki öyle değil. 7 milyon 950 bin lira dedik. Belki çok az daha bir pazarlık payımız olabilir. Şimdi yanımızdaki villa bu. Bizimki de hemen bu sağ tarafımız. Ortadan iki tane otopark yapılmış. İki araçlık güzel bir alan var. SUV için biraz alçak olabilir ama Nissan Juke'ları vardı. Gayet rahat sığıyordu arkadaşlar.
Şimdi alan artık burayı güzel yapacak. Eğer derseniz Erkan, senin yaptığın tadilat dekorasyon işlerini biz az çok biliyoruz. Bu evi sana verelim. Bu evi baştan yarat derseniz size gerçekten saray yaparım. Bakın yan tarafımızdaki evleri bir Ender abi göstersene. Bunlar da aynı metrekare içinde aynı emsaller. Bakın ne kadar modern. Bunu da aynı yapabiliriz. Hemen ön tarafımızda şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçe alanımız mevcut. İki tane yetişkin zeytin ağacımız ve gördüğünüz gibi yerlere dökülen böyle çok güzel kaliteli bir nar ağacımız var. Bu evde iç cephe, dış cephe, işte zeminler, kapılar, mutfak, banyolar vesaire, onları hep yenileyeceksiniz. Ama bunları yeniledikten sonra da gerçekten muazzam bir ev sahibi olursunuz. Ondan sonra da dersiniz ki iyi ki de almışız. Ortalama 1-1.250 arasında, eğer daha üst düzey yapalım derseniz 1,5 milyon gibi bir masraf burada var diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu sabah ekibimle istişare yaptıktan sonra. Şimdi kusura bakmayın, ev boşaltılıyor. Bahçede böyle biraz ıvır zıvırlar, işte karsambalar var. Bunlar hep gidecek. Ev tamamen boş bir şekilde size teslim edilecek. Bilginiz olsun. Hiçbir şey kalmayacak. Ondan sonra da diyor ya, başkan bana izin <laughs> versin. Ondan sonra Erkan'ı kim tutar? <laughs> Vallahi beni kimse tutamaz. Şöyle bir bahçe turu yapalım. Mis gibi size acayip güzel bir villa çıkartırız. Evet. Zaten şu an 235 metrekare bir arsa fiyatı hemen hemen bu fiyatlarda arkadaşlar. 5,5 milyon civarında sadece buranın bir arsa değeri var. Gördüğünüz gibi bakın burada da çok güzel bahçe alanlarımız var. 1, 2, 3 tane zeytin ağacımız var. Burada limon ağacı ekilmiş. Bir tane daha limonumuz var. Otoparkımızı da şuradan görebiliyorsunuz işte. Buradan daha net Ender abim size göstersin. Bakın bir araç buraya, bir araç buraya geliyor. Yan komşumuz yazlıkçı. Yazları işte buradalar. Şuradan bir balkonu göstersen abi. Bakın o kadar güzel ki devasa bir balkon alanı var. Ve burada da istediğinizi yapın. İsterseniz içeriye katabiliriz. Bakın o yandaki ev gibi kış bahçeli, açık kapalı. Yani salonunuzu daha da büyütebilirsiniz. Evet, gel Ender abi, buradan şöyle eve geçiş yapalım. Evimiz işte maalesef ev sahibimiz Hakk'a yürümüş arkadaşlar. Yürüdü diyelim daha doğrusu. Ondan sonra işte ev atıl kalacağına, kullanılmayacağına artık satma kararı aldılar. Evet. Ondan dolayı Şu an hızlı bir şekilde cazip bir rakama veriyoruz. Dediğim gibi lütfen evi boş olarak gözünüzde canlandırın. Bunlar hep gidecek. Çünkü güzel bir dekorasyon tadilat işimiz burada var. Ben de bu işlere bayılıyorum ya. Ekstra bir ücret de gerçekten almıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hobi olarak yapıyorum. İşte inşaat malzemeleri, dekorasyon, ustalar vesaire. Bunları hep alıyorsunuz. Ben sizin adınıza işin başında duruyorum. Teknik ekibimle birlikte yapıyoruz, çıkıyoruz. Bizim için de güzel bir referans ve dediğim gibi hobi. Evet, salonumuz burası. Bir üçlü koltuğumuz, iki tane tekli berjerimiz var. Hemen burada böyle televizyon ünitesi konulmuş. Güzel bir salonumuz mevcut. Ayrı mutfak yapmışlar. Öbür taraftaki balkon içeri alınmış. Birazdan göstereceğim. Ama şu terasa bir bakar mısınız? Ne kadar kullanışlı, geniş, ferah. Burada çok güzel günleriniz olur diye düşünüyorum. Mineral sıva yaparım. Yalnız söyleyeyim size. Dekoratif mineral sıva fileli. Isı ses yalıtımı harika onların ve boyayı da yıllarca üzerinden atmıyor arkadaşlar. Onu tavsiye ederim. Evet. Klimanın olduğu yerde normalde bakın bacası varmış. Burada soba falan da yapabiliyorsunuz. Eğer isterseniz burada böyle bir kuzineli soba koyabilirsiniz ya da bir şömine de yapabiliriz. Hemen burada küçük bir WC'miz var merdiven altında. Şöyle gösterelim. Ve şu mutfak balkonla birleştirilmiş. Buradaki balkona da baya baya duvar örülmüş arkadaşlar. Kapatması güzel olmuş. Ve çok büyük bir alan var. Gerçekten çok geniş büyük bir alan var. Hemen hemen bir 20-22 metrekare sadece şurası var. Burayı muazzam bir şekilde değerlendirebiliriz. Burada bir bakın buzdolabımız var. Hemen burada tezgah falan yapılmış ama bunların hepsini biz çıkaracağız. Öyle benimle birlikte hani vizyonlar açılsın, devreye girsin. Neler yaparız, neler ederiz. Bu taraftaki yeri göster Ender abi, yer değişelim bak gel buraya. Orada kocaman bir yer var. Oraya çamaşır konulmuş, üstüne kurutma makinesi konulmuş. Bakın oraya bir dolap şeklinde giydirebiliriz. Onları içeriye koyarız, kapatırız. Vallahi mis gibi olur. Haydi yukarıya çıkalım abi. Şimdi bunları size tek tek anlatayım ki sonra geldiğinizde hani Erkan ya bize sürprizlerle karşılaştık falan demeyin. Evet. Burada tek kişilik bir yatak odamız mevcut. Gördüğünüz gibi. Hemen onun yanında güzel bir balkonu da var. Şöyle burada bir gardırobumuz var. Şık dizaynlarla isterseniz bu balkonu bakın bu balkonu içeride alabilir. Orayı da giyinme odası yapabiliriz. Hemen burada ortak banyomuz. Artık Hilton lavabolar, gömme rezervuarlar, güzel bir duşa kabin, termosifon, yerini değiştiririz falan. Of, efsane olur.
Burada büyük çift kişilik bir yatak odam var. İşte dizaynı yanlış olmuş. Örneğin bu yatak şurada olmalıydı. O gardırop, buna gerek yok. Çünkü sol tarafımızda ciddi büyüklükte bir gardırobumuz var. Gardırobu buraya yerleştiririz. Ondan sonra bu oda aslında gayet büyük. Dediğim gibi işte taşınılıyor, ev boşaltılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, burada da bakın aşağıdaki balkon kadar büyük bir alan var. Kocaman. İsterseniz bak burayı da böyle ne bileyim, çünkü yerleri hazır. Bakın tam bir dikdörtgen. Buralara duvar örüp böyle komple içeriye alıp şurada ufak bir Fransız balkon yapabilir ve burayı kocaman giyinme odalı büyük ebeveyn banyolu bir yatak odasına çevirebiliriz örneğin. Evet, rakam çıktı. 1,5 milyon oldu masrafımız. <laughs> Ama şöyle, şimdi 7.950, 8 deseniz şunların hepsini yaptıktan sonra 9,5 milyon. Ve evin değeri de ondan sonra 11-11,5 milyon değerinde bir ev olacak arkadaşlar. Ve burada gene bu odaya özel bir ebeveyn banyolu diyebiliriz aslında. Çünkü bu katta sadece burası var. Güzel bir banyo. Şimdi burayı alalım. Burada ne varmış? Burada bir depolama alanı var diye biliyorum. Evet. Burada güzel bir depolama alanı var. Buraları da değerlendiririz. Ve bu benim arkadaşlar Kaptan Jack Sparrow'un sandığı gibi, gülle gibi böyle el yapımı ağaç. Acayip bir şey. Antika belli. Onu ben istedim, bana hediye etti. Hiç benim demeyin vallahi benim. <laughs> Bakın çatı katında da güzel bir çift kişilik yatak odam var. İki tane tekli konulmuş. Bir tanesi hemen burada. Bir tane burada. Ev sahibim böyle çok böyle antika şeyleri severdi. Böyle bol bol duvarlarda antikalar, incikler, boncuklar, acayip acayip şeyler vardı. Ondan dolayı her yerde çivi çakılı duvarlarda. Evet. Burada da bakın kocaman büyük bir terasımız var. Önümüzde bir site mevcut. Burası da komple müstakil villalarla dolu. Hep böyle 474 metrekare içinde ya tek yapmışlar ya da yatırım işte yapsatçının elindeyse iki tane bunun gibi müstakil villa yapmışlar, satmışlar. Burası da bakın kocaman bir teras. Terası da böyle güzel değerlendiririz. Şahane bir ev çıkar arkadaşlar. 7 milyon 950 bin lira. Akbük merkezinin tam üzerindeyiz. Konum muazzam.
Evet, masrafımız var ama fiyatımız da ona göre, böyle müstakil bir evde artık bu rakamları bulmak zor. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Drone'umuz biraz böyle sıkıntılı son zamanlarda. Karnı ağrıyormuş. Biraz hafif titreşimli böyle bir çekimler yaptı. Artık onu bir servisin zamanı geldi diye düşünüyorum. Servise gidecek. Bundan sonraki çekimlerde herhalde dronesuz çekimler yapacağız. Evet. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Dediğim gibi az da olsa bir pazarlık payımız mevcut. Hep destek, tam destek arkanızdayız arkadaşlar. Firmamız olaraktan da komple sizinle harika bir ev yapar çıkartırız diye düşünüyorum buradan. Evet, görüşmek dileğiyle, iyi seyirler.